Bakliyat için de söyleyebilirim. Hasat zamanı Haziran, Temmuz. Yani ona da 3 ay kalmış. Ve önümüzdeki 3 ay zarfında korkulacak, tedirgin olacak, paniğe kapılacak hiçbir şey yok. Ve stokları herkesin yeterlidir.
Ulusal Baklagil Konseyi Başkanı Abdullah Özdemir, baklagil ve buğday stokları ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Bizi 3 ayda hiç problemsiz olarak yeni hasat yılına dönemine getirmesi lazım. Ama bu kadar basit bir olayda millet durduk yere bir panik havası estiriyorlar. Yepyeni bir 17 milyon ton, 18 milyon, 19 milyon ton Türkiye'nin bir üretimi olacak. İnşallah havalar iyi gidiyor, yağmurlar yağıyor, belki 20 milyon tonlara yakalayacağız.
Mersin Ticaret Borsası Başkanlığı görevini de yürüten Özdemir, panik havasına karşı uyardı.
Olan mallar tamamen iç tüketime talebine ayrılmıştır. Burada da panik havası olmadığı müddetçe korkulacak hiçbir şey yoktur. Stoklarımız da yeterlidir. Bunu çok net olarak söyleyebilirim.
Özdemir son olarak yaklaşan Ramazan ayı için tedarik önlemlerinin alındığını belirtti.